Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızda E A F C yirmi dört Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümit, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben deyim gençler. Boom direkt örneklerimiz geldi. Dayımız gördüğümüz gibi on sekiz bin elmas biriktirmiş. Bunun yine on iki binli, yani on tane paket açacağız sizler için. Gençler daha fazla süper bir patlaması yapmanın kaç like bekliyoruz dayı?
Bir yirmi bin like bekliyoruz gençler sizlerden.
yirmi bin like yardırın gençler. Yorumlarda siz kaç gençsiniz, takımınız kaç güncü de hepsini yorumlara yazın. Ve benim takımımı, benim paket açımı merak edenler de çarşamba sabahı geldi, gidin mutlaka izleyin. Efsane bölümdü gençler. Bakalım doksan altı gen olabildik mi? Hangi dünya starını getirdik? Hepsini görün. Dayı bugün coşturacaksın mı?
Vallahi iki haftadır pertiz Ümit, kendin biliyorsun. Bir cacık çıkmadı. Gülme, sanki senin videonda bir şey çıkmış. Sana da çıkmamış, ağzını kırayım.
Aynen. Gel.
<laughs> O yüzden dolayı gençler bugün güzel bir şeyler çıkartmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Şuradan başlıyorum o zaman ben.
Standart paketlerle on tane yine klasik. Haydi bakalım dayı.
Şuradan yapıştırdım kardeş. İlkimiz geliyor.
Bakalım rekor geliyor mu?
Haydi bakayım, verin coşkuyu. Verin coşkuyu.
iki yüz binle başladık.
Ya bir, bir şeyiyle oynamışlar mı oyunun? Bir şeyler olmuş ya abi.
Bence de ayar şey böyle düşürdüler paket oranlarını bence. doksan seksen dört Pickford ağlama dayı diyoruz.
Ya kardeş ağlama da.
Haydi gençler yollayın enerjileri.
Sen bu diamondları beleş mi zannediyorsun? Bir kamyon para kardeş bunlar. Haydi babuş. Takıldı gene ya. Namussuz valla takıldı gene. iki yüz iki yüz gidiyor bak ya.
Enerjileri gönderemedin dayı. Enerjileri yollayamadın.
Abi ne enerjisi?
Ashley Young geldi gençler.
İki sezondur enerji enerji enerji. Şuralara filan bir bakak kardeş. Buralarda bir şey yok ki zaten, anasını satayım.
Aynen şu an yeni etkinlik perşembe sab-, perşembe günü gelecek. Haydi oğlum.
Kardeş haydi ya. Haydi bak, hızlı bastım bak haydi. iki yüzden elliye düştü la.
Nak, nak, nak.
elli nedir ya?
Shankland diye biri geldi gençler.
Aha demir gelmiş kardeş bir de.
Çakma Haaland geldi.
<laughs>
Şakland. Haaland değil, Şakland.
Şuradan devam ki.
Haydi hocam.
Şuradan kardeş. Haydi kardeş.
Uçuyor bizi, coştur bizi.
Oğlum haklarımız bitiyor yavaş yavaş. Haydi artık bir beyaz yan.
Oo.
otuz beş yok ya, kesin oynamışlar abi ya. Herkes yorumlara sövsün ağzını kırayım ya. Böyle artık bu dereceye geldik yani ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Gençler sizleri, sizler kimleri çıkarttınız yazın bakalım yorumlara.
Abi yok ki yani, şöyle bakıyorum hiç. Cacık sağdan soldan bir şeyler yapalım, bir şeyler edelim diyorum ama.
Sanki oralardan çıkacak.
Kardeş bir kafası karışsın diye uğraşıyorum şöyle de.
Haydi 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 haydi.
Gene de bir cacık yok. Haydi oğlum. Ya Allah Allah. Önceden milyon çıkardı, bir şeyler çıkardı ya.
Aynen. Gençler bakalım dayımız şanssız gidiyor. Yaraladı yolu.
Vallahi billahi haydi oğlum.
Haydi iyi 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 iyi.
Haydi oğlum. Haydi.
otuz beş bin dayımızın kafasına geldi.
Of. Ona. Bu kim lan?
Oo ama bir milyonluk.
bir milyonluk bir tane oyuncu geldi la.
Evet, oyunda forvet olmadığı için forvetler bayağı yapar.
Ronaldinho geldi kardeş. Ronaldinho. bir milyona Ronaldinho alıyoruz gördüğünüz gibi.
Gençler Ronaldinho'nun yeğeni Romarinho geldi.
<laughs>
Güzel.
Olsun bu bir milyona bile sevinir olduk ha. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Haydi bakalım hocam.
Lan bir beyaz, lan bir beyaz yan gözünü seveyim. Hadi ya. Hadi kardeş ya.
Haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam.
iki milyon.
iki milyon.
Bir de iyi bir oyuncu ver kardeş.
Güzel oyun. Yani oyuncu gibi geldi işte.
Ah be.
Oyuncu gibi geldi gençler, iki milyon.
üç tane de üç milyonluk oyuncu verseydi şöyle. Hayaller kardeş.
Güzel money.
Şöyle.
Güzel money. Son üç paketimizdeyiz artık.
Haydi babuş. Bir beyaz görmek istiyoruz.
Haydi.
Onun heyecanını yaşamak istiyoruz.
Haydi. Haydi.
Hocam bir yardımcı ol hocam.
Haydi.
Haydi bastık kardeş. Bir beyaz yan. Ver bir beyaz.
Adama dandik bile yanmadı la. Bir tane bile yanmadı la.
Ya abi yanmıyor ya. Lan niye yanmıyor ya? Abi son iki kaldı ya. Bir yardımcı olun, bir şeyler yapın ya.
Evet gençler, dayımız E A ile pazarlık yapmaya çalışıyor ama E A pazarlık yapmaz diyoruz.
Haydi kardeş son iki. Ver bir. En azından dedik ya şu beyazın heyecanını yaşayalım. Haydi kardeş. Senin vay babayın yüz bin yüz bin takıldı gene ya. Vallahi ya.
Heyecanı en son pakette yaşayacaksın dayı. İnşallah oradan çöp çıkmaz. Machado geldi, Machado. Batshuayi geldi. Fenerbahçeliler yorumlara yardırabilir ve dayımızın son paketi.
Haydi oğlum son pakette bitirek mi işi lan?
Yollayın gençler enerjileri.
Hadi lan son pakette bitirek işi lan.
Aynen, büyük bir balık çıktığı an bütün günü kurtarır.
Haydi kardeş. Haydi kardeş. Alt tarafa basıyorum bak. Bastım kardeş. Haydi babuş. Tüh babayın senin ağzını burnunu kırayım. Senin gibi var ya bir kamyon para harcadık. Bir milyar bin lira harcadık lan senin yüzünden.
on iki bin beş yüz elmas gitti gençler.
Çöp oldu ya.
on iki bin beş yüz elmas. Maalesef dayımız küçük balık bile çıkaramadı ama on tane açtığı için hediye büyük paket var. Bakalım o büyük paketten kesin bir şey çıkacak ama inşallah iyi çıkar. Hadi bakalım, en azından hocam.
seksen beş doksan beş mi kardeş?
Evet. En azından hocam bir doksanlık bir adam verdi. Adam bir altı yedi milyon kassın şuradan.
Şu kim ya? Henry'yi çıkartacağız bak.
Hem o çıkarsa yüz milyon.
Ac. Acayip Henry çıkartacağız gençler şimdi. İyi izleyin bak.
Haydi gençler yollayın enerjileri.
Beyaz bile yanmadı. Henry çıkacakmış. Nak çıkar.
Haydi oğlum.
Naksa.
Garanti yanacak.
Bunda bile beyaz yanmıyormuş düşünsene.
Mecbur yanacak ama.
Haydi oğlum.
Portekiz.
Portekiz. M O ne la? Beşiktaş.
Dayı burada bile en kötüsünü çıkarttın. seksen beşe seksen beş.
Gedson Fernandes çıktı ya la.
Gençler adam seksen beş doksan beşlik paketten seksen beş çıkarttı.
Portekiz. <laughs> Portekiz olunca bir böyle bir şey ittim de Beşiktaş'ı görünce bir yıldım şöyle.
Aga be.
üç yüz.
Aga be. Ta... Bu etkinlik bitsin ya artık ya.
Senin Allah bin belanı vermesin.
Gençler haftaya artık Rivals bitiyor. Haftaya yeni etkinliğimiz olacak dayımızla. Ne iğrenç bir etkinlikmiş. Beni de soydu, soğana çevirdi.
Bitirdiniz bizi vallahi billahi ya.
Dayıyı da soydu. Sizler de yorumlarda hep yazmışsınız abi Rivals etkinliğinde hiçbir şey çıkmadı diye doğru düzgün.
Poh çıkıyor, ne çıkacak ağzını kırayım. Başka bir şey çıktığı yok.
Mucize çıkaranlar, tarih yazanlar oldu mu yazsın bakalım yorumlara. Şimdi biz dayımızla maç yapacağız. Önce dayımızın bir takımına bakalım. Dayı bu hafta ne yaptın?
Hadi bakayım kardeş.
Kesin yine coşturmuşsundur, ağlıyorsun da.
Göstereyim. Tabii canım, ufak tefek bir şeyler yaptık yani. Şöyle bakınca.
Bakalım.
Ya.
Oo! Adam doksan iki Luis Figo almış Legend.
Kardeş o kadar uğraştık.
Gençler
Elmas biriktiriyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama işte.
dayımız Neuer'ini doksan ikiye basmış. doksan iki Maldini gelmiş takıma. doksan iki Luis Figo gelmiş. Zambrotta'sını doksan bire basmış. Vay yavrum vay.
Güzel güzel, takımımız güzel.
Bir de para verse adamın takımı uçacak.
Vallahi bir de bir şeyler çıkartabilsek. Henry'i çıkartsak bir şey yoktu bak mesela.
O değil de geçen hafta dayının Bellingham'ini sildim gençler. Ertesi gün oyuna hediye Bellingham geldi.
Bir daha alırız kardeş biz. Bugün bir daha silerik, ne olacak? Bir daha alırız sonra.
Haydi bakalım gençler benim takıma. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi benim takımda bu şekilde. Dayı bak sen doksan üçsün, ben de doksan dördüm. Bir sürü yedek oyuncumu koydum. Zidane, Hacı, Beckham, Varane falan.
He, düşürdün yani birazcık. Tamam güzel.
Aynen as oyuncular çıkarttım beşe, böyle kafa kafaya bir takım yaptık. Haydi bakalım maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi doksan altı, doksan üç, doksan, doksan bir, doksan üç, doksan bir. Yine bir, bir iki adım önde kalmışız dayıdan ama maç içinde çok da hissedilmiyor gençler. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok güzel bir atmosfer var. İşte benim takımım. Ee, Varane'la, Hacı ile, Beckham'la falan oynuyorum. Dayımızın takımı da Vinicius Junior, Ronaldo, Luis Figo, Maldini. Çok tatlı iki takım karşınızda. Yorumlara skor tahminlerinizi yazın hemen şimdi gençler. Maçımız başlıyor. Tek maç.
Oğlum yenilirseniz bugün hepinizi satarım bak.
Allah Allah Allah, David Beckham takımı şöyle öne çekelim. Lan takımı öne çekeyim derken topu diktik be.
Şuradan şöyle.
Şimdi Joe Hacı.
Şuradan hocam.
Hacı çal...
Şuradan gidiyoruz. Haydi kardeş.
Dayı kendini çalımlayan Sabri gibi oldun derken milik... Adam yardırdı geliyor hocam. Oha. O nasıl bir hızla? Şöyle bir kaydık.
Hadi be.
Uzaklaştır Varan. Upuzun gönderiyoruz.
Hocam kayıyor adam, hiç bakmıyorsun hocam.
Hacı. Mbappe. O da pasını verdi şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan aldılar topu Ronaldo. Bastırın beyler. Bastırın beyler. Pas geldi şimdi çizgiye doğru Luis Figo.
Hocam yirmi dört kişi defans yapıyor bunlar.
Ben bir şey yapmadım bu arada. Kapatın beyler.
Şuradan çok.
Kaleci Curtis.
Ya ağzını burnunu kırayım ya. Eski plaseler niye gitmiyor abi ya?
Şimdi pasımızı verdik.
Şuradan alırız.
Balak. Balak'tan çalımlar Ronaldo'ya.
Şuradan alırız.
Hocam.
Hocam birbirine takılıyor bunlar.
Oha. <laughs>
Armut bunlar.
Hacı verdi pasını, Mbappe döndü.
Şuradan alırım.
Mbappe gidiyor. Bas topun üzerine Mbappe, at çalımını oğlum. Vur Mbappe. Nasıl ya?
Oy! Çok güzel kaleci adamsın. Adamsın kaleci.
Hocam onu nasıl kurtardı? Evet gençler, şimdi bir daha vur dedik.
Şuradan çıkarız. Çok güzel.
Yine, oha! Birebir. Ronaldo gel buraya diyeceğiz.
Şuradan yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum.
Nereye gideceksin Ronaldo? Kapatın beyler oraları.
Şuradan!
İşte bu.
Allah Allah, niye böyle çocuk çöldüreye gibi vuruyor ya bu?
Lan!
Vur oğlum! Vur oğlum, vursana!
Oh, hakem, hakem ilk. <laughs>
Yemin ediyorum bu hakem mal ya.
Gençler hakem ilk yarıyı bitirdi.
Yemin ediyorum mal bu oyun ya.
<laughs> İlk yarı bitti sıfır sıfır.
Adam vurmamıza şey etmedi la, bak hele la.
Aynen. Dur öyle beleşe atma diye durdurdu. sıfır sıfır beraberlik var. Figo.
Şuradan kardeş yürü.
Figo kanattan yardırdı geliyor.
Allah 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 Allah.
Figo. Kapatın beyler diyoruz.
Allah.
Güzel.
Ulan adama niye hiç geçmiyor ara pasları ya?
Hernandez. Ballack. Şimdi pasımızı verdik Ronaldo. Ronaldo'dan bir çalım.
Şuradan.
Ronaldo'dan ikinci çalım. Hadi Ronaldo ya. Oğlum al onu Ronaldo ya.
Şuradan.
Güzel.
Allah Allah geçmiyor.
Hacı. Mbappe. Şimdi Ronaldo. Attı çalımını Ronaldo. Bir. Dudak uçuklatan füze.
Lan hayır. Oy.
Senin Neuer iyi olmuş ha.
Neuer doksan ikiye bastık kardeş, boru mu?
Deli kurtarıyor. Haydi Mbappe vur şimdi.
Neuer. Vur kardeş topu, dik Neuer. Dik topu Neuer koş. Allah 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 Allah. Allah. Lan oğlum ya.
Aman oğlum. Şimdi pasımızı verdik Varane.
Oğlum ya.
Şimdi Ronaldo nereye sektirdin Ronaldo? Vinicius Junior kapatın oraları diyoruz. Hacı. Top bizde.
Aradan.
Allah.
Şuradan. Şöyle.
Şimdi dayımız da gençler alamadık orada. Kapatın lan oraları.
Ya oğlum vallahi niye vurmuyor bu ağzını kırdığımını ya.
Ay. Evet Milinkovic Savic büyük baskı yedik.
Şuradan.
Büyük baskı yedik ama oğlum. Oradayız. Sakin şimdi.
Şuradan alırız ya hocam.
Hocam bitirme. Hocam bitir.
Hocam bitirme hocam.
Hocam bitir.
Bitirir şimdi ha. Biz, bize tanç bile kullandırtmaz.
Gençler büyük ihtimal altın gole gideceğiz. Luis Figo yaptı ortasını ama rahat bir top. Courtois dikiyor.
Oy. Bitir hoca bitir.
Altın gole gidiyoruz.
Bitir hoca bitir hoca.
Süre çok kısa zaten. Ve gençler altın gole geçiyoruz. Atan kazanır.
Allah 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 Allah. Allah Allah.
Allah tamam Ronaldo hadi beyler.
Allah Allah.
Hadi beyler hemen atıyoruz.
Allah Allah.
Ronaldo. Ronaldo. Oha.
Lan oğlum onu nasıl? Neuer ne yapıyorsun?
Penaltı. Penaltı mı alırım? Penaltı verdi. <laughs> Hadi hocam. Hadi hocam. Ronaldo.
Oha! Oha! <laughs> Vay armut vay kale. Vallahi yeminle şeyi de tutturduydum zaten. Adamı da tutturduydum. Out attı ya. Oha la. Kardeş bunlar, bunlar hak etti. Hadi artık. Hadi artık.
Ne? İlahi adalet oldu gençler. Hak etmediğimiz penaltıyı alınca.
Şuradan. Ya Allah Allah.
Çok güzel. Şimdi aldık. Beckham, Ronaldo bıraktı. Mbappe bir al oğlum topu, bitirelim şu maçı hadi artık ya.
Şuradan.
Hadi. Çok güzel aldık. Evet şimdi sakiniz gençler. <coughs> Bu golü atacağız, maç çok uzadı. Hacı bıraktı, Mbappe'ye geçmiyor. Aldık onu Ronaldo. Ronaldo çok büyük bir hata geldi. Mbappe ve gol! Affetme. Ümidi Zıbaldo, the best in the world oğlum.
Kim o hatayı yapan var?
Boom.
Senin vurduğun topun Allah'ın belası.
Gol geliyor, gol. Altın golü atıyoruz. Resmen neredeyse iki maç oynadık. Kafa kafaya giden mücadelede. Burada arkadaşlar bir gollük bir dakika süresi var zaten. Hata yapan kaybediyor. Penaltıyı kaçırmıştık ama bunu kaçırmadık. Geçmiş olsun dayı.
Çok üzgünüm çok.
Adam paketlerden üzülüyor.
O defansta defa.
<laughs> Oyuncular üzüyor.
Defanstaki adamı satacağım ağzını kırdığım ana. O hata yapılır mı la hiç orada?
Gençler çok tatlı, çok güzel bir maçtı dayı. Neredeyse iki maç bitirdik.
Güzeldi ya, güzeldi.
Böyle bir kapışma olamaz.
Kıran kırana bir maçtı, güzeldi. Sen bu, çok baskılı oynadın abi ya. Bizimkiler ölüydü bugün, ağzını burnunu kırayım ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok ya.
Gençler şimdi dayımızın bingosuna.
Hadi bakalım.
Ve gençler şu an dayımızın oyun ekranını görüyorsunuz. Dayı takımında kimi koruyorsun?
Kimi koruyorum? Ronaldo'yu koruyorum her zamanki gibi ya.
Gençler dayımız doksan altı Ronaldo'yu koruyormuş. Ben sağ stoper mi sol stoper mi? Sağ stoper mi sol stoper mi? Sol stoper diyorum.
Vallahi sevinsem mi üzülsem mi? Sağ demedin Allah'tan.
Oo, sağ stoper deseydim Maldini ama ikisi de çok iyiymiş.
Maldini var.
Oranın iyi olduğunu hissediyordum gençler. doksan iki Mascherano siliniyor. Şuna bakar mısınız? Oy, doksan iki Mascherano'yu silecek dayımız. Hadi bakayım. Gençler görmüş olduğunuz gibi doksan iki Mascherano gitmek üzere. Dayımız ee, takasa gönderdi. Bakalım buradan bari bir şey çıkarabilecek mi?
Ya ne çıkıyor kardeş?
Gönder diyoruz. İyi hadi bir milyon bir milyondur. <laughs> Adam bir milyon daha kastı.
Ronaldinho'nun yeğeni çıktı gene.
Romarinho bir daha geldi gençler. Paket açılımında da çıkmıştı ama bir milyon iyi para ediyor.
Allah'ım ya.
Dayı ellerine sağlık diyoruz ve geçmiş olsun diyoruz.
Rica ederiz, her zaman bekleriz Ümidi. Ne diyek ya?
Gençler yorumlara herkes geçmiş olsun daha iyi yazsın ve sizler kimleri çıkarttınız paketlerden yorumlara yazın. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin.
Şurası.
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Şurası.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.